Merhaba arkadaşlar. Tanzimat Fermanı niçin ilan edildi? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi tüm çok uluslu devletlerde olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de azınlık isyanlarına neden oldu. Sırp isyanı, Rum isyanı gibi. Osmanlı Devleti azınlık isyanlarına son vermek, onların devlete bağlılığını sağlamak, böylece Osmanlı toprak bütünlüğünü korumak, Avrupalı devletlerin azınlık haklarını bahane ederek iç işlerimize karışmasını engellemek, ayrıca bu dönemde bir iç sorun olan Mısır sorununda Avrupalı devletlerin desteğini sağlamak amacıyla bin sekiz yüz otuz dokuzda Gülhane Hattı Hümayunu adı verilen Tanzimat Fermanı'nı ilan etmiştir. Dönemin padişahı Abdülmecid, dönemin sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'dır. Peki Tanzimat Fermanı amacına ulaştı mı? Azınlık isyanlarına son verdi mi? Hayır. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasına mani oldu mu? Hayır. Osmanlı toprak bütünlüğünü sağladı mı? Hayır.